Bu volatilite tekrar gelirse, kış aylarında soğuk bir kış geçirirse Avrupa ve fiyatlara yansırsa gaz fiyatlarına bize de elbette yansıyacak. Elektrik piyasasındaki fiyat tahminlerimizle alakalı son dönemde aslında halka açık birkaç tane kaynak sunduk. Bir iki hafta önce yaptığımız YEKDEM'e girmeli mi, girmemeli mi? 2024 yılında YEKDEM hakkı bulunan santraller spot piyasada çalışsa ne kadar gelir elde eder, ne kadar elektriği satar ya da YEKDEM'de nasıl riskler onları bekliyor. İki tarafı kıyaslayan 4 farklı senaryo yapmıştık. Bu raporu hala LinkedIn sayfamızdan temin edebilir arkadaşlar. Orada aslında 4 senaryoda farklı varsayımlar altında gaz fiyatıyla alakalı, gaz fiyatının maliyet bazlı devam etmesi ya da sübvansiyonun biraz işin içine girdiği, seçime doğru gaz fiyatına zam yapmama içgüdüsünün olabileceğini öngördüğümüz bazı senaryolar vardı. Baz senaryo olarak aslında nitelendirdiğimiz senaryoda gelecek sene yaklaşık 85 dolar bölü megawatt saatlik bir bantta tahminler yapmıştık. Bu tabii ki içinde bulunduğumuz dönemdeki vadeli kontratlar, işte kurla alakalı, petrolle alakalı, Avrupa doğalgaz fiyatıyla alakalı beklentilerle paralel giden bir şey. Su durumuyla alakalı, gelen su miktarı, hidroelektrik üretimle alakalı bir varsayım setinin sonucu. 85 dolar ile 74 dolar arasında, hatta bir yüksek senaryoda eğer gaz krizi yaşarsak, doğal gaz kısıntısı yaşarsak 88-89 dolara kadar çıkabileceğini öngörmüştük. Burada da enerji zirvesinde yaptığımız çalışmada sunduğumuz raporda da ETD'nin bir yönlendirdiği, bizi görevlendirdiği bir çalışmayı raporladık, sunduk. Orada da aslında 2024 ve 26 dönemine baktık. Orada da fiyatlar yaklaşık bu bantlarda. Biraz daha bir düşüş eğrisi var dolar bazında 25 ve 26'da. Artık orada nükleerin devreye girmesi gündemde. Talep artışının hızı ne olacak? Bunlarla alakalı farklı versiyonlar, farklı senaryolar çalışıyoruz sürekli. Dediğim gibi içinde bulunduğumuz durum hem global emtia fiyatları çok volatil devam ediyor, etti. Bu dönemde biraz daha stabil ama bu volatilite tekrar gelirse, kış aylarında soğuk bir kış geçirirse Avrupa ve fiyatlara yansırsa gaz fiyatlarına bize de elbette yansıyacak. O yüzden içinde bulunduğumuz dönemin varsayımlarıyla yaptığımız çalışmalardan bahsetmek lazım hep. Orada da işte 85 dolar bandında bir varsayımımız var. İlk en azından 1, 2, 3 yılda 85-80 dolar bandı arasında giden bir fiyat tahminimiz var son dönemde.